Bitirirken şöyle diyorum. Emevi kimliği İslam ve batıl arasında çekilmiş ayırıcı bir hattır. Yani alim ve cahilin arasını ayırır. Hazreti Yezid'e söven alim değildir. Hazreti Muaviye'ye söven alim değildir. Hazreti Muaviye bayidir diyen alim değildir. Bunu diyen ya batınidir, ya cahildir veya etki altındadır. Bakınız bugün komünistler Muaviye'den nefret eder. Liberaller Muaviye'den nefret eder. Laikler Muaviye'den nefret eder. Şiiler Muaviye'den nefret eder. Mu'tezile Muaviye'den nefret eder. Tüm Emevilerden nefret ederler. Efendiler Abbasilerin suçları sevenlerinden bile çok. Bid'at sahibi hiçbir kimsenin Emevileri desteklediklerini göremezsin. Bu, Beni Ümeyye'nin haklı taraf olduğuna dair delil değil midir? Eğer Emeviler Abbasiler gibi bidat ehli ve bozuk olsalardı severlerdi. Ant olsun eğer Hazreti Yezid içki içseydi, ona münevver deyip heykelini meydanlara dikerlerdi. Raşid halifeler İslam'ın sahih örneğini bize sunar. Bunlar Ebu Bekir, Ömer ve Osman Hazretleridir. Emeviler kimin münafık olduğunu da açığa çıkarır. Emevi devleti kimin münafık olduğunu ortaya çıkarır. Emeviler hak üzeredir diyen kişinin itikadı %100 sağlamdır. Emeviler Muaviye veya Yezid batıl üzeredir diyen kişi ise onların hiç hatası yok demiyoruz. Ebu Bekir Sıddık masum değildir, hatası vardır. Hazreti Ömer, Osman, Talha ve Zübeyir masum değildir, hatası vardır. Ebu Ubeyde bin Cerrah, Halid, Ali ve Muaviye masum değildir, hatası vardır. Hataları iyi niyetle karşılamamız lazım. Allah'ın Resulünden başka kimse masum değildir. Fakat senin kimi onayladığın ve onun neden başkasını onayladığı önemlidir. Emevilerle savaşa iyi niyetle bakıyoruz. Örneğin Abdullah bin Zübeyir, onun da hatası var. Düşüncesinden dolayı Emevilerle savaşmamıştır. Neticede Hazreti Osman'ı destekleyen herkes bizim safımızdadır. Hazreti Osman'a karşı olan hiç kimse bizim safımızda değildir. Tüm bidat ehli fırkalar açık veya gizli Hazreti Osman'dan nefret eder ve onu tenkit eder. Tüm bidat ehli fırkalar Muaviye, Yezid ve tüm Emevi halifelerini tenkit eder. Bu, Emevi halifelerinin salih insanlar olduğuna delildir. Nitekim Emevi devletinde hurafeleri görmüyoruz. Emevi halifeleri kendilerine Seyfeddin Muizzudin şeklinde unvan vermediler. Emevi halifeleri içinde Kur'an ve İslami hükümler konusunda cahil olanı yoktur. Emevi devletinde Maliki ve Hanbeli gibi mezhep görmüyoruz. Halbuki Emevi devletinde pek çok fakih var. Örneğin İbn Şihab Zuhri, Said bin el-Müseyyeb, Muhammed bin Sirin, İmam Şabi gibi hepsi büyük imamlardır. Fakat mezhep yoktur. Neden? Çünkü Emevi devleti parçalanmaya izin vermedi. Emeviler, batıdan doğuya tüm İslam alemini tek çatı altında toplayan son devlettir. Bir bütün olarak İslam tarihinin temellerini inşa eden Emevi devletidir. Emevi devleti kök olup diğer tüm devletler dal hükmündedir. Murabıtlar, Selçuklular, Osmanlılar hepsi Emevi devlet ağacının dallarıdır. Buna dikkat etmemiz lazım. Emevi devleti sahabe devletidir. Sahabeler Muaviye, Yezid, Mervan, Abdülmelik ve Velid dönemine kadar yaşadı.
En son sahabe takriben Hicri 93 kadar Velid bin Abdülmelik döneminde yaşadı. Doktor Taha Düleymi'ye teşekkür ederim. Bu videoyu kendisine göndermeyi umut ediyorum. Parlak ve şerefli tarihimizi yeniden yazmaya başlamamız gerekiyor. İnşallah Şam'dan sonra Bağdat ve Bağdat'tan sonra Tahran düşecek. El-Müsenna İbni Haris el-Şeybani'nin torunları geliyor. Sa'd bin Ebi Vakkas ve Halid bin Velid'in torunları geliyor. Allah'ın izniyle Haccac'ın torunları geliyor.